Süper. Birdenbire böyle gökten düştük arkadaşlar. Hiçbir planlama şey yapmadan. Çünkü bir güncelleme yapmak gerekiyor. Bizim nasıl çalıştığımızla artık ilgili artık buradan sonra. Özgür Düş yine kendince bir takım aktivitelere devam edecek ama şahsen birazcık böyle bir ya benim işim tamamlandı hissiyatı içindeyim. Çünkü Türkiye'de işte ne bileyim bir gerçekten bir klinik psikolog konuyla ilgilenmeye başladı. Tedavi üzerine araştırma yapan bir işte profesör psikologla beraber çalışıyor falan. İnsanlar artık bilgiye ulaşabiliyorlar, kendi aralarında organize olabiliyorlar. Hani bir, bir buçuk yıl öncesinden çok farklı durumdayız. Çok güzel ilerlemeler kaydettik ve hani ben o noktada hani şey eskiden böyle bir ay bu insanlar yalnız falan oluyordu <laughs> birazcık. Diyorum ya kendi gençliğim gibi böyle yardım etme dürtüsü. Artık öyle değilsiniz. Artık hepiniz biraz önünüz açık. Sonradan gelen arkadaşlar da kime ulaşacaklarını biraz daha biliyorlar. Ben de yine buradayım. Ama eskisi gibi bir tutumla yaklaşmıyorum olaya. Tam da biraz bu sebepten, biraz başka sebeplerden danışmanlık vermeyi bıraktım ücretli olarak en azından. Ama yarın öbür gün bir aksilik çıkmazsa biraz Türkiye'yi gezmek, bir yerlere gittiğim zaman hani yayınlamak, buradayım demek planlıyorum ki ne bileyim halka açık bir yerde işte önden randevulaşılmış, ben özellikle ihtiyacım var diyen birisiyle buluşulur. İşte bir saatliğine ücret karşılığı falan değil, tamamen kakara kikiriyle birazcık böyle bir profesyonel değil ama iki durumun ne olduğunu bilen insan olarak böyle bir danışmanlık değil de böyle bir özel bir görüşme falan ayarlanabilir. Yine ücretsiz bir yani. Sonra da beni gezdirirsiniz böyle.
Muhabbet ederiz diyorsun yani arkadaşlık için.
Hayır. Ve biraz öyle.
<laughs>
Ben de insan tanımayı da seviyorum. Biraz onun etkisi var. Hani bir yerlisiyle hani buluşmak için gittiğim yerin hani bir çok güzel bir mazeret var elimde. Biraz onu kullanıyorum. Bir de bazen tabii ki kişisel sorunlarla ilgili bana e-mail'lar geliyor, sorular geliyor. Hala işte biz çok aktif <laughs> olmamıza rağmen hem işte Facebook grubu hem işte Instagram bir sürü habire insan artıyor yani aslında. Kendi kendine artık var olan içerikler çalışmaya başladı kendiliğinden.
Evet. Epey de içerik üretmiştik aslında. Onlar da aslında halen çalışıyor herhalde.
Evet. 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 O yüzden yine insanlara da böyle net bir şeyler ortaya koymak ister istemez oluyor yani. Çünkü soru geliyor bana artık şey olmaya başladı. Tekrarlıyor çoğu soru. Belli şeyler merak ediliyor. Biz bunların ciddi bir kısmını web sitesindeki sık, sık sorulan sorulara da yaptık yani. Orada da yazıyor çok fazlası ama.
Evet, özgürdüş.com SSS kısmında ya bakabilirsiniz.
Şunu da anlarım yani insanların okuduğunu anlamasıyla hani böyle bir karşısında birisi anlatırken anlaması aynı değil. Bir de genç insanlar bunlar falan.
Tabii.
O yüzden de anlıyorum o soruların tekrar tekrar gelmesini. O yüzden biz dedik ki hani böyle başlık başlık net videolar olsun. Hemen pat diye aradığını başlıktan bulabilsin insanlar. O yüzden eğer Bunu YouTube'dan izliyorsanız mesela bundan sonraki video, bunu kesip yapacağımız bir video MD ve şizofreni ile ilgili olacak. Hani bana çok sık gelen soru. Şizofreniye dönüşür mü, ilgisi var mı vesaire. Ya da buradaysanız 2-3 dakikaya o konuya geçiyoruz. Bu arada tabii ki Ecnebi'nin dediği gibi odadaki filden bahsetmek lazım. Neden sarıklı bir kadın izliyorsunuz? Bu sarığın altında hiçbir şey yok. Bildiğin çıplak yani kafa. Neden hakkında <laughs> birkaç şey söyleyebilirim. Mesela diyebilirim ki 5G çekmiyordu. Sıcaktan <laughs> kafayı yedim diyebilirim. Düşünmemi zorlaştırıyordu diyebilirim. Veya kaşlarımı alırken hızımı alamadım diyebilirim. Vesaire vesaire. Siz de hayal gücü güçlü insanlarsınız. <laughs> Benim yerime uydurabilirsiniz ama kötü bir şey hayal etmeyin. Çünkü kötü bir sebebi yok. Tamamen bir şey deniyorum. Bir nevi.
Yeni bir imaj peşindesin bence Çağla.
Bir miktar öyle biraz kendi bedenimle ilgili hani ciddiye bindirirsek hani kendimi nasıl algılıyorum üzerine deneyler yapıyorum aslında.
<laughs>
Kötü bir sebebi yok. O yüzden bence de böyle de kullanılabiliyor.
Çok da tatlı oldu.
Gayet sarık da hoşmuş. Sanki ömrümce bağlamışım biliyor musun? Elime aldım ve pıt hemen pıt oturdu yani. Çok kolay oldu. Böyledir bu durum arkadaşlar. Ben yine buralardayım. Gündüz düşçüleriyle yayınlarımıza devam ediyoruz. Her cumartesi eğer aksilik çıkmazsa, yani arada bir, çünkü şimdi biraz benim başka projelerim de var.
Olmasa da.
İşte kitap üzerine çalışıyorum. İşte öykü üzerine bir şeyler, bir şeyler gezmek istiyorum. Biraz onlara odaklanmak istiyorum. O yüzden o böyle ufak aksamalar oldu ama yapmaya çalışacağız yine her cumartesi. Dün akşam da yine bir yayın yaptık. İzlemek isterseniz Gündüz Düşçülerinin YouTube kanalında yayınlanıyor bunlar. Dinlemek isterseniz, izleyecek bir şey yok da. Durum budur.
Çok düzenli olmasa da Özgür Düş'te de yine böyle ara sıra bir şeyler yapacağız.
Aynen. Evet, çünkü biz artık böyle bir nasıl diyeyim, kurumsal çalışma modundan çıktık birazcık yani, artık tamamen yine bir arkadaş <laughs> ilişkisi olmaya başladı. Etrafta vakti fırsatı olan insanların yeteneklerini değerlendiriyoruz falan. Tamamen gönüllülük esasına göre çalışan bir durum oldu bu olay yani artık. Benim için de temiz oldu çünkü ilişkiler şeyde karışıyor ya. Karşı tarafın sizden elde edebileceği, sizi yönlendirmek istediği bir davranış, bir şey varsa, sizden bir şey elde etmeye çalışıyorsa, bir şey çıkarsa, başka bir hedefi varsa, siz insanın kafası karışıyor yani. Gerçekten bunu içtenlikle mi yapıyor? Hani ben burada içten davranıyorum ama sonuçta bir anlamda danışmanlık satıyordum yani falan. Benim de kafam karışıyordu. İnsanların da falan hiç gerek yok. Tamamen netlikle söyleyebilirim ki bu benim içimden <laughs> geliyor. Durum budur. Geçiyorum şizofreni konusuna.